Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün anlatımını yapacağım modelim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. dört ilmek ve katlarını bıraktıktan sonra artı iki ilmek kenar ilmeği eklememiz gerekiyor. Ben şişime yirmi iki ilmek attım. Küçük bir parça hazırladım. İlk sıramı örerek başlıyorum. Şişim üç buçuk numara, ipim orta kalınlıkta bir ip, inceye yakın. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonrasında gelen iki ilmeğimi soluna doğru topladım. Sonraki iki ilmeğimi tersinden girip sağa doğru topluyorum ve bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi sola doğru topladım. İki ilmeğimi sağa doğru topladım ve bir ilmek doladım. İki sola, iki ilmeğimi de sağa topluyorum. Bir ilmek doladım. Tekrar iki ilmeğimi sola, sonraki iki ilmeğimi sağa ve bir ilmek doluyorum. İki ilmek sola, iki ilmek sağa, bir ilmek dola. Kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Dolama yaptım. İlmeğimi ördüm ters olarak. Bir ilmek yanına doladım. Tekrar olan ilmeğimi örüyorum ters olarak. Bir ilmek şişime doladım. Bir ters ilmek ördüm ve şişime bir ilmek doladım. Burada dolama yaptığım ilmeğim var. Onu bir defa örüyorum. Bir defa doluyorum ve bir daha ördüm. Tekrar bir ilmek doluyorum. Ördüğüm ilmeğimi tekrar ördüm. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. Dolama yaptığım ilmeğimi bir defa ördüm. Bir defa doladım ve bir daha ördüm. Bir daha doluyorum. Normal ördüm. Arada bir dolama yaptım. Tekrar örüyorum.
Bir ilmek doladım. Tekrar geçen sıra dolama yaptığımız ilmeğe geldik. Bir defa örüyorum. Bir defa doluyorum. Bir daha ördüm. Bir ilmeği üç ilmeğe çıkarıyorum ve ilk başında ve sonunda tekrar dolama yapıyorum. Geçen sıra toplama yaptım. İki ilmeğimin arasına bir ilmek daha dolama yapıp arttırma yapıyorum. Bir doladım, bir ördüm, bir daha doladım, bir ördüm, bir ilmek daha doluyorum. Düz ters olan ilmeğimi ördüm. Arada bir dolama ve ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramın sonuna geldim. Şimdi ön yüze geldik modelimizin. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz ilmeğim vardı burada. Onu örmeden şişime alıyorum. İpi kendime doğru alıp ters dolama yaptım. İlmeğimi ördüm. Tekrar ipi öne aldım. Düz olan ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Dolama yaptığım ilmeğimi örüyorum ters olarak. İlmeğim kaçtı. Burada düz olarak görünen ilmeğim var. Onu örmeden şişime alıyorum. Dolama yaptım ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Dolama yaptığım ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dolamaları ters olarak örüyorum. Düzleri örmeden şişime alıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Aynı şekilde bir örüp bir örmeyeceğimiz şekilde de devam ediyor. Daha basit hali.
Örgümün arka yüzüne geldim. Ön yüzde yaptığım işlemin aynısını bu yüzde yapıyorum. Bu sırada da geçen sıra örmediğim ilmeklerimi örüyorum. Aynı şekilde onlar tekrar ters ilmekler oluyor. Düz ilmekleri örmeden şişime alıyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Bu şekilde anlaşılıyor zaten. Burası düz, örmeden aldım şişime. Sonraki ilmeğim ters ördüm. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Kenar ilmeğimle sıramın sonuna geldim. İlmek sayımızı ikiye çıkarmıştık. Normalde yirmi iki ilmeğimiz vardı, şu an kırk iki ilmeğimiz var şişimizde. Burada düz ilmeğimiz önde olacak şekilde, arkasında da ters ilmeğimiz var. İkisini beraber düz olarak topluyorum. Düz ve ters ilmeği. Ördüğüm ilmeklerimi açtım. Küçük bir hatam var. Düz değil ters olarak iki ilmeğimi örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar, ama dikkat etmemiz gereken düz ilmeğimizin üstü olması.
Örgümün arka yüzüne geldiğimde ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Burada tekrardan model kurulumumuz var. Bu defa yapmamız gereken ilmekleri kaydırmak. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir ilmek doladım. İki ilmeğimi sola doğru topladım. İki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru topluyorum ve bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi sola doğru topladım. İki ilmeğimi sağa doğru topladım. Bir ilmek doladım. İki ilmeğimi sola doğru topluyorum. Sonraki iki ilmeğimi de sağa doğru topluyorum ve bir ilmek doluyorum. İki ilmek sola, iki ilmek sağ, bir ilmek dola. Sıramın sonuna geldim. Örgüm bundan sonrası aynı şekilde devam ediyor. Burada açtığımız ilmekleri üstünde kapatmamız gerekiyor. Dolama yaptığımız ilmeğimizin de buraya gelmesi gerekiyor. Modelimin ilerlemiş hali burada daha net anlaşılıyordur. Burada açtığımız ilmeği burada kapattık. Burada kapattığımız ilmeği burada açtık. Yani model kaydırarak devam ediyor. Modelimin ilerlemiş hali bu şekilde. İki tarafında rahatlıkla kullanabilirsiniz aslında. Birbirine yakın duruyor iki yüzü de. Burası arka yüzü. Burası da ön yüzü örgümüzün. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.